Merhabalar arkadaşlar. Geldik siyasi coğrafyaya. Çayını al, kahveni al, arkana yaslan. Her yıl bir sorunun kesinlikle geldiği, hatta öyle ki bazen ikinci sorunun bile geldiği bir konu başlığıdır. ÖABT'de çok çok önemlidir. Siyasi coğrafyaya giriş yapacağız. En ince ayrıntısına kadar değineceğim arkadaşlar. Ve hatta şöyle söyleyeyim. Siyasi coğrafyada normalde işte jeomorfoloji olur, jeoloji, klimatoloji, ben bunları anlatırken coğrafya ÖABT'de birazcık daha derin ama mesela sosyalbilgiler ÖABT'de birazcık daha ona göre derinlik az oluyor. Ama siyasi coğrafyada hiç istisnasız ikisi de aynıdır. Ayrıntılar aynıdır ve hatta şöyle söyleyeyim, şu ana kadar siyasi coğrafyada çıkmış sorulara baktığımızda sosyal bilgilerde daha da ayrıntılı gelmiştir. O yüzden en ince ayrıntısına kadar değineceğiz. Buna dikkat edeceğiz. Ve siyasi coğrafya deyip şöyle bir giriş yapalım. Öncelikle arkadaşlar bana siyasi coğrafya derse, siyasi coğrafya ne demek oluyor? Dünyanın tamamında ya da bir bölgesinde arkadaşlar, dünyanın tamamında, şunu bir ayarlayayım. Dünyanın tamamında veya bir bölümünde ya da ülkesinde doğal, beşeri, ekonomik olayların dağılışını ve aralarındaki sonuçları, yani kısaca devlet işlerinin düzenlenmesini, bununla ilgili görüş ve arkadaşlar anlayış belirleyen bir birimdir. Özetle arkadaşlar bir ülkenin yeryüzü şekilleri, işte sınırları, kısaca bunun siyasi üzerindeki, siyaset üzerindeki etkisidir. Jeopolitiğin alt dalları ise jeostrateji, jeoekonomi ve jeokültürdür. Bir ülkenin jeopolitiğini en çok etkileyen tabii ki nedir? Jeoekonomi. Yani bir ülkenin eğer ekonomisi iyi ise o ülkenin jeopolitiği çok çok iyi bir düzeydedir. Jeopolitik kavramını ilk kullanan ise arkadaşlar İsveçli siyaset bilimi Rudolf Kijen'dir. Ve Kijen 1916'da arkadaşlar ne demiş? Bir organizma olarak Devlet adlı eserinde bunu ortaya atmıştır. Karl Haushofer ise arkadaşlar Zeitschrift, yani okuyamıyorum bile mübarek, Geopolitik adlı Jeopolitik dergisini yayınlayarak arkadaşlar jeopolitik kavramını iyice önem kazanmasını sağlayan kişidir. Ratzel ise Antropocoğrafya. Ratzel ise Antropocoğrafya adlı eserinde organik devlet teorisini öne sürmüştür. Ki zaten bir organizma devletin uzantısı, yani Kijen'in söylediğinin birazcık da arkadaşlar uzantısıdır. Devletlerin de insanlar gibi doğup, büyüyüp, yaşlanıp ve öldüğünü ileri süren kişidir. Aslında devlet ile yer arasındaki ilişkiyi vurgulayan kişidir Frederick Ratzel.
Türkiye'de ise Suat İlhan bu jeopolitik konusunda arkadaşlar büyük emek ne yapmıştır? Sarf etmiştir diyeceğiz. Siyasi coğrafyanın aslında fikir babası her ne kadar kabul etmeseler de İbni Haldun'dur. İbni Haldun'un Mukaddime adlı eseri arkadaşlar bunun için çok çok önemlidir diyeceğiz. Halen üniversitelerde okutulan bir eserdir arkadaşlar. Mukaddime eseri. Jeopolitiğin bir değişen bir de değişmeyen unsurlar var ki bunlara zaten daha önce değinmiştik. Hani ilk derslerimizi dinlerseniz arkadaşlar ilk derslerde genelde bunlar vardır arkadaşlar. Jeopolitiğin değişmeyen unsuru coğrafi konumu olur. İşte işgal edilen alan olur, ülkelerin yeri olur, adalar, kıtalar, iklim, su kaynakları, yer şekilleri. Yani şöyle düşünün. Bulunduğumuz alandaki dağlar 100 yıl önce de vardı, şimdi de var, bir 100 yıl sonra da olacak. Veya sınırlar. Yani bizim mesela ülkemizin sınırı enlem ve boylamı 26-45 mesela Doğu meridyeni veya Doğu boylamı. İşte bu 26-45 inşallah yarın kalktığımızda 22 olmuştur. Falanca ülkeden birazcık işte toprak almışızdır, ada almışızdır. Böyle bir şey olur mu? Olmaz değil. İşte bu nedir? Değişmeyen. Peki ekonomik, askeri, sosyokültürel, bilimsellik bunlar ne yapabilir? Değişebilir. Arkadaşlar jeopolitik dünyada 4 alana bölünmüştür. 4 alan vardır ki bu 4 alan çok çok önemli. Öncelikle ABD merkezli Pan Amerika. ABD Kanada dese de ABD merkezli arkadaşlar Pan Amerika. Sanayileşmiş Avrupa merkezli arkadaşlar Pan Avro Afrika. Burada Almanya var daha çok, onu da söyleyelim. Sanayileşmiş Rusya merkezli Pan Rusya. Sanayileşmiş Japonya merkezli Pan Asya var arkadaşlar. Bu şekilde kısaca 4 jeopolitik alana bölünmüş dünyada vardır. Böyle önemli alanlar diyeceğiz. Bir siyasal nüve var, bir de ekonomik nüve var. Hocam ne demek siyasal nüve, ekonomik nüve? Siyasal nüve demek savunmayı pekiştiren doğal engeller, diğer bölgelerde ulaşım kolaylığı, mesafe gibi arkadaşlar. Bunların kısaca coğrafi şartları içeren bölümler görülür. Yani şöyle diyor. Mesela niye başkent Ankara? Her tarafa yakın, ortada duruyordu değil mi? Sonra etrafı biraz korumaya uygun. O yüzden burası nedir? İşte siyasal nüvedir. Siyasal gücün odaklandığı yer, yani ülke başkenti bir siyasal nüvedir. <clears throat> Ama şöyle dediğimizde ekonomik nüve dediğimizde Ankara işin içinden biraz çıkıyor. Neresi giriyor işin içine? İstanbul değil mi? Çünkü endüstri, ulaşım, ticaret, kısaca bu da nedir? Ekonomik nüve olmuş olur.
Devlet şekillerinin biçim yönünde arkadaşlar baktığımızda ki önemli, buna dikkat edelim. Arkadaşlar yuvarlak şekilli ülkeler. Nasıl yani yuvarlak? Yani toplu şekilde olan, kompakt, düzenli olan Fransa, İsviçre, Romanya, Uruguay, Lesotho, Swaziland. Hocam Lesotho ile Swaziland nerede? Güney Afrika'nın içinde yer alan, hatta birazdan göreceğiz, enklav olan ülkelerdir. Kenya, Ekvador, Ruanda, Polonya, Guyana, Burundi. Bunlar nedir arkadaşlar? Yuvarlak olan. Yuvarlak olan, toplu olan, kompak olan ülkelerin korunması, düzeni biraz daha nedir arkadaşlar? Kolaydır. Şekilsiz, girintili çıkıntılı devletler. Arkadaşlar Tayland, Myanmar, Namibya, Mozambik, Kamerun, Kongo, İsrail, Mali, Somali, Zambiya. Bunlar arkadaşlar çok girintili çıkıntılı olan ülkelerdir. Yani böyle arkadaşlar şekilsiz duruyor. Mesela Afrika boynuzunda yer alan Somali nasıl duruyor? Şu şekilde duruyor. Şöyle aynı şu şekilde üçgen gibi. Veya arkadaşlar bir Tayland, bir mesela Myanmar, bunlar arkadaşlar çok şekilsiz durmuş oluyorlar. Sonra geldik arkadaşlar uzun şekilde olan. Uzun deyince hemen benim aklıma bir kere Şili gelir değil. Aynı zamanda İsveç, Norveç, bunlar da uzun şekildedir arkadaşlar. Sonra Avusturya, Çekya, sonra İtalya, Vietnam, sonra Gambiya, aynı zamanda Gine Körfezi'nde yer alan Togo, Malawi, Arjantin, Nepal, Myanmar, Pakistan, bunlar biraz uzun şekilde ülkelerdir. Önemli başlıklardır. Dikkat edelim. Bunlara değinirken aynı zamanda dünya haritası önünde şöyle teker teker de bakabilirsin. Akılda kalıcı olmuş olur. Harita bilgisi de olmuş olur. Parçalanmış devletler derse bunlar ada devletleridir. Mesela Endonezya, ABD, Rusya, Filipinler, Malezya, Panama, Norveç, Yunanistan, Japonya, Büyük Britanya. Yani böyle büyük birkaç adadan oluşan ülkelerdir diyeceğiz. Peki aralarında koridor ya da uzantı şeritleri olan devletler. Mesela arkadaşlar Tin Binga koridoru var. Bangladeş'i ikiye ayırır. Tin Binga. Yani tartışma bölgesidir. Bangladeş'i böyle ortadan ikiye ayırıyor. Kansu bölgesi. Çin'de Türkistan'ı ikiye ayırır. <coughs> Çinlilerin oluşturduğu bir koridordur. Amaç arkadaşlar birleşmesini ne yapmak? Önlemek. Çok özür arkadaşlar. <clears throat> Bohemya koridoru. Almanya arasında İkinci Dünya Savaşı'ndan önce olan bir koridordur. Caprivi şeridi. Portekiz'in güneybatıdaki Afrika'daki koridordur arkadaşlar. Güneybatı Afrika'daki koridoru Portekiz'in Afrika'da yer alan bir koridor. Vakan şeridi. Afganistan ile Çin arasında Rusya egemenliğinde olan bir koridordur. Afganistan ile Çin arasında arkadaşlar Rusya egemenliğinde olan bir koridordur. Danzig koridoru. Arkadaşlar Polonya'da olan ve denize doğru uzanan bir koridordur. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce olan Danzig ile arkadaşlar Bohemya Almanya'yı durdurmak için olan koridorlardır. Belki tarihte de bunları duymuşsunuzdur diyelim. Geldik enklav ve ekslav. Peki bunlar ne olur? Çok çok önemli. Bekliyorum buradan. Şöyle şuraya 2024 diyelim mi? Şöyle 2024 diyelim hatta. İlyas Hoca ile ÖSYM sordu, soracak diyelim. Bakalım. Enklav. Enklav ne demektir? Bir ülkenin başka bir ülke tarafından kuşatılmış toprak parçasıdır. Ne demek yani hocam? Şöyle. Farz edelim ki ben mesela Malatya'lıyım. Malatya'yı düşünelim. Malatya'nın etrafının böyle tamamen başka bir ülkeyle, yani Malatya ayrı bir ülke olsun. O zaman Malatya ne olur? Enklav olur arkadaşlar. Enklav. Aynı zamanda şöyle düşünelim. Malatya diyelim ki nerenin toprağı? Mesela İran'ın bir parçası. Yine aynı zamanda bir nedir? Enklavdır. Tamam mı arkadaşlar? Enklav. Bir enklav olmuş olur diyeceğiz. Peki gelelim arkadaşlar. Bak ne diyor? Lesotho, Swaziland nerede? Güney Afrika'da. Caber Kalesi Suriye'de. Bizim neyimiz? Enklavımız. Peki ekslav nedir? Ekslav siyasi olarak bağlı bulunduğu bölgeye coğrafi açıdan bağlı olmayan siyasi bölgedir. Yani bir ülkenin başka bir devlette bulunan toprak parçasıdır. Örneğin Alaska, örneğin Kaliningrad, Rusya'ya ait olan Kaliningrad veya Nahçıvan Özerk Bölgesi. Bunlar birer nedir arkadaşlar? Bunlar birer ekslavdır. Hatta yukarıda enklava Vatikan, San Marino İtalya'da, bunlar da örnek verilebilir. Şimdi şuradan özetleyeyim, daha iyi anlarız. Şimdi arkadaşlar C, B'nin neyidir? Enklavıdır. Burada C, B'nin enklavıdır. Ama bakın burada C bir enklav değildir. Neden? Çünkü iki ülke ile sınır paylaşıyor. Burada Nahçıvan'ı düşün bak. Nahçıvan. Nahçıvan'ın Türkiye'ye sınırı var, Ermenistan'a var, İran'a var. O yüzden Nahçıvan bir enklav değildir. Ama C, B'nin bir ekslavıdır. Mantığı anladın mı? C, B'nin bir ekslavıdır.
Bir örnek verelim daha iyi anlarız. Farz edelim ki Malatya'da bir ülke, işte diyelim ki Şanlıurfa'da bir ülke. Bir ülke toprağı. İkisi de kimin olsun? Farz edelim ki ikisi de İran'ın. Şanlıurfa İran'ın ekslavıdır. Ekslavıdır. Peki aynı zamanda Malatya'da İran'ın ekslavıdır. İkisi de bir ekslavdır. Sonuçta onların toprağı. Ama Malatya bir enklavdır. Şanlıurfa bir enklav değildir. Çünkü Malatya tamamen tek bir ülke tarafından sarılmıştır. Fakat Şanlıurfa hem Türkiye hem de nedir? Suriye komşu olduğu için bir ne olamıyor arkadaşlar? Enklav olamıyor ama ekslav olabiliyor. Mantık bence gayet iyi anlaşılmıştır. Bir ülke tamamen bir ülke tarafından sarılmışsa veya bir bölge, o bir enklavdır. Aynı zamanda bir ekslavdır, bir yere bağlıysa, bağlı değilse sadece enklavdır. Mesela Lesotho ayrı bir ülkedir. Enklavdır ama ekslav değildir. Çünkü bağlı olduğu bir ülke yok. Kendisi bir ülke zaten. Ama Ceber Kalesi bir enklavdır. Aynı zamanda bizim neyimizdir? Ekslavımızdır. Nahçıvan bir nedir arkadaşlar? Ekslavdır ama enklav değil. Neden? Çünkü birden fazla ülkeye sınırı var. Burayı önemsedim. Biraz fazla anlattım. Çıkma olasılığı olan bir yerdir. Dikkat edelim. Geldik astropolitik. Arkadaşlar dış uzayın jeopolitik bölgelerinin sınırlarının çizilmesiyle başlar. Yani nasıl ki dünyada bir çizim varsa arkadaşlar, bir enlem boylam varsa uzaya doğru da böyle bir sınır çizme vardır. İşte bu yer küre dünya, yer küre çevresindeki uzay, ay çevresindeki uzay, güneş çevresindeki uzay şeklinde dört başlıkta ele alınır. Çok da böyle önemli bir şey değil. Arkadaşlar uzaya yönelik en uygun araç fırlatma alanları bir ekvator çizgisidir. İki 63.4 enlemleridir. Peki neden ekvator çevresi önemli? Bir, dünya burada hızlı döndüğü için yakıt tasarrufu var. Çünkü merkez kaç kuvvetinden dolayı savrulma gücü biraz daha fazla. Bir bu. İki, <clears throat> ekvator yörünge düzlemi arasındaki açı. 90 derecelik bir açı gibi düşün. Dairenin olan. Yani şöyle düşün. Şu dünya. Şimdi buradan çıkıp şöyle gitmek var. Bir de böyle gitmek var. O yüzden bu arkadaşlar açı ve buranın uzaya biraz daha yakın olması. Yani şu kadar mesafeyi ne yapıyorsun? Bir kere cepte. Hemen. Peki güneşe eş zamanlı yörünge boyutu. Güneşe de dedi yani uzaklığı. Uçuş emniyeti ve boş alan bulunması. Nasıl yani? Mesela buradaki ülkelerin arkadaşlar işte alanlarının biraz boş olması, şehirleşmenin az olması ve buradaki ülkelerin idaresinin düşük olması. Birazcık paraya buralarda uçuş yapılabiliyor. Kenya, Gabon, Kongo, Uganda, Rwanda, Fransız Guyanası hep nedir arkadaşlar? Hep gelişmemiş ülkeler. Yani birazcık para verdiğimizde bu işi yapabileceğimiz ülkeler. Tampon bölge.
Kuvvetli arkadaşlar iki devlet ve daha fazla komşu devletin temasından kaçınmak için arada bir devlet oluşturulmasına tampon devlet deniyor. Mesela Afganistan ile Pakistan arasında Tibet platosu. Hindistan, Çin arasında Nepal ve Bhutan. Polonya, Romanya, Çekoslovakya, Macaristan İkinci Dünya Savaşı'ndan önce birer nelerdi? Tampon bölgelerdi arkadaşlar. Fransa, Almanya arasında ne yapılmış? Belçika yapılmış mesela. Bir tampon bölge şeklinde. <clears throat> Geldik sınırlar. Çok önemli olmasa da buna da birazcık değinelim. Sınırların sınıflandırılması menşei olarak yapan siyasi coğrafyası kimdir arkadaşlar? Siyasi coğrafyacı Hartshorne. Richard Hartshorne arkadaşlar. Bakın burada önemli olan değindiğim yer tabii ki şurası önemli. Şu kişiler önemli. Aynı zamanda arkadaşlar şu şekilli şekilsiz devletler önemli. Enklav ve ekslav çok çok önemli. Dikkat edelim. Antesedant arkadaşlar, antesedant önceden gelen kültürel manzara önceden ortaya çıkmış ise bu tür sınırlara antesedant denir. Subsekant ise sonradan gelen kültürel peyzaj evrimi olan sınırlardır. Antesedant önceden gelen. Yani şöyle düşünün. Antesedant arkadaşlar yüksekte olan antiklinal, senklinal, oradan bir aklımıza gelsin. Belki biraz bağlantı kurabiliriz. Yüksekte olan önceden gelen, sonradan gelen ise aşağıda olan ise subsekant. Sürempoze eklenmiş. Sürempoze vadiden hatırla. Sürempoze vadide aşağı doğru inmiyor musun? Ne yapıyorsun? Bulunduğun araziye gömülüyorsun. Sınır önceden var olan kültürel ve mekansal değerleri yok sayarak ne yaptın? Bak aşındırdın. Yereyi yok saydın, gittin. Öyle düşün. Ve daha güçlü yabancılar tarafından yerleştirilmiş sınırdır. Farz edin ki işte Kilis'in %90'ı Suriyeli oldu. Artık orada Suriyeliler egemen oldu. Suriyeliler işte dediği oldu. Muhtar Suriyeli'den, belediye başkanı Suriyeli'den işte ne olur? Sürempoze bir arkadaşlar sınırdır. Relik, görev süresi sona ermiş ancak kültürel peyzaj üzerinde çizilmiş sınırlardır. Yani normalde o kalkmış ortalıkta. Mesela <clears throat> bazı yerlerde vardır. Mesela ülke ortada kalkmış gitmiş ama halen o kültürel özellikleri bazen devam ediyor. Peki amfibi devlet ne demektir? Bu daha önce biraz sorularda da karşımıza çıkmıştır. Karşılaşmışsınızdır da. Hem deniz hem kara sınırı olan devletlere amfibi devlet denir. Örnek verelim. Mesela Türkiye. Bir örnek daha verelim. İsveç amfibi mi? Değil arkadaşlar mesela, değil mi? Örnek daha verirsek mesela örneğin işte İran bir amfibi devlettir, değil mi? Ama başka bir örnek verirsek mesela Moldova bir amfibi devlet değildir arkadaşlar. Macaristan bir amfibi devlet değil. Moğolistan bir amfibi devlet değildir. Veya işte Türkiye Cumhuriyetlerinin birçoğu.
Medeniyetlerin, pardon, meridyenler en çok sınır olarak arkadaşlar Afrika'da kullanılır. Peki neden arkadaşlar? Neden derseniz yeraltı kaynaklarından bir sömürge, yani sömürgeden dolayı adamlar bildiğiniz cetvelle ne yapmış? Sınırlar çizmişler, bu şekilde elde etmişler. Etnografik, aynı dil, aynı din ve kültüre sahip toplulukları içine alan sınırlardır. Tabi dünyada bu şekilde sınırlar artık gittikçe azalıyor. Ama buna en iyi örnek de Japonya örneğini verebiliriz. Aynı dil, aynı din ve kültüre biraz daha sahip olan ülkelerdir diyebiliriz. Peki geldik büyüklük bakımından devletlere. Birincisi site veya şehir devletleri. Arkadaşlar bunlar işte eski uygarlıklar değil, Anadolu'da işte Akdeniz çevresinde kurulan uygarlıkların oluşturduğu devletler. Mesela Mezopotamya'da Ur, Uruk, Lagaş, Fenike'de Sur, Sayda, Yunanistan'da Atina, Sparta, Korent, işte Ege'de Truva, Bergama, Akdeniz'de Side ve Perge. Hatta bunlar eski nedir arkadaşlar? Medeniyetler olduğu gibi aynı zamanda eski antik kentlerdir de. Peki günümüzde de Vatikan yine bir nedir? Site veya şehir devletidir diyebiliriz. Geldik arkadaşlar feodal nitelikli devletler. Mesela Fransa'nın güneyinde Monaco arkadaşlar bir nedir? Feodal nitelikli devlettir. Avustralya ve İsviçre arasında Liechtenstein, Fransa, İspanya arasında Andorra, İtalya'da San Marino, Hindistan ve Pakistan'daki racallıklar. Arkadaşlar bunlar iç işlerinde genelde serbest, dış işlerinde yine neye bağlı arkadaşlar? Üst yönetime bazen bağlı oluyorlar. Normalde devletler ama bazı şeylerinde bağlı. Mesela Monaco örneğin milli takımı yok. Neye bağlı arkadaşlar? Bir takım olarak nerede? Fransa'nın arkadaşlar içinde yer almış oluyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Federal devletler. İki ya da daha fazla devletin bir araya gelerek iç işlerinde serbest, dış işlerinde başka yere yani üst hükümete bağlı oldukları sistemdir. Federal devlette ayrılmak yok, çok güçtür. Yani genelde baktığında hemen şey düşünürsün. Ya çok kolay, madem böyle bunlar ayrılır. İşte bir belediye başkanı seçerler, bir vali gelir, özerkliğini sonra yok bilmem işte <clears throat> kısaca özgürlüğünü alır. İşte bağımsız olur gider. Öyle kolay değil arkadaşlar. Çok zordur. ABD. Şimdi size bir örnek vereyim. Akılda kalıcı olur daha çok. Mesela Amerikan filmlerine baktığınızda genelde hep böyle, daha doğrusu haberlerde mesela bir hırsızlık oluyor, bir şey oluyor, araba çarpması. Hep polis bunları peşine veriyor. Dikkat edin, hep polisten kaçma var. Ya kaçamayacaksan niye kaçıyorsun? Niye bunu yapıyorsun? Çünkü arkadaşlar bu eyalette olan bir suç bu eyalette suç olmayabilir. Şu sınıra geçtikten sonra buradaki polis buna karışamıyor.
Hatta bir yerde okumuştum. Çok saçma. ABD'de bazı eyaletlerde mesela şöyle var. Bir eyalette şu vardı. Gece de olsa kapınızı çalıp lavabo ihtiyacı olan bir kişiyi almak zorundasınız içeri. Sonra bir yerde daha da saçması vardı. Portakal yemek yasaktı gece. Böyle saçma kanunlar eyaletler arasında olabiliyor. Almanya, Rusya, İngiltere, İspanya, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde federal yönetim vardır diyeceğiz. Konfederal ise arkadaşlar ortak bir amaca varmak için daha çok savunma amaçlı yapılan ve anlaşmalar şeklinde olan bir devlet konfederasıdır. Yani bunları bir araya gelerek bir konfederasyon kurması gibi bir şey düşünelim. Eski bağımsız devletler topluluğu mesela. Peki genel ölçülerine yani yüz ölçümlerine göre devletler dersek birincisi transkontinental. Ne demek? Bir kıtanın ucundan diğer ucuna doğru olan uzantı şeklindedir. Ne var burada peki arkadaşlar? 7 ile 21 milyon kilometre kare arasında olacak. Zaten 4 tane devlet var. Hiç boşuna kendini yorma. Rusya, Kanada, ABD, Avustralya. Hocam burada Brezilya olmuyor mu? Olmuyor. Veya burada arkadaşlar işte <clears throat> mesela Hindistan olmuyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Bir kıtadan başlayacak. Diğer kıtadan bitecek. Aynı zamanda büyük olacak. Öyle dersen Meksika'da bir kıtadan başlayıp diğer kıtada bitiyor. Veya işte arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Panama bile bir kıtadan başlıyor. Honduras bir kıtadan başlıyor. Diğer kıtadan ne yapıyor? Bitiyor mesela o Orta Afrika'daki küçük küçük ülkeler. O yüzden burada bir kıtadan başlayıp diğer kıtadan bitme derken arkadaşlar neye bakacağız? Bir de büyüklüğüne. O yüzden 4 tane var. İşte bu nedir arkadaşlar? Rusya, Kanada, ABD ve Avustralya. Subkontinental. Transkontinental'in bir altı olan Çin, Hindistan, Brezilya. Emin olun Rusya, Kanada, ABD, Avustralya. Şöyle Çin sırıtıyor değil mi? Al oraya araya yerleştir diyesi geliyor insanın soruda ve buraya Çin yazarsak sakın ha düşme, hemen üstüne çarpıya at, Çin yok diyeceğiz. Yarı kara devletleri demektir aynı zamanda bunlar. Makrotop yani büyük alan. 26 gibi bir devlet var arkadaşlar burada. Ne var mesela? Mısır, Sudan, Meksika, Arjantin arkadaşlar, Cezayir, Çad, Güney Afrika, sonra Moğolistan, bu gibi ülkeler var arkadaşlar diyeceğiz. Sonra <clears throat> aklıma gelirse Meksika olur. Sonra doğrusu Meksika'yı da söylemiş. Bu tarz ülkeler var arkadaşlar. Sudan'ı var, Moğolistan'ı var. Bu tarz ülkeler yer alır diyeceğiz. Mezotop. Mezotop orta büyüklükte. 96 devlet vardır. Türkiye mezotop olan bir ülkedir. İran, Suriye, Letonya, Romanya, Şili arkadaşlar. Sonra Nikaragua, sonra Fransa, sonra oradan arkadaşlar ne ekleyebiliriz buraya mesela? Polonya, Almanya, sonra oradan gelelim mesela Başka neler ekleyebiliriz, neler ekleyebiliriz düşünüyorum. Bolivya, Uruguay, Paraguay bunlar birer arkadaşlar mezotop ülkelerdir. Sonra Kazakistan mesela makrotopa giriyor. Kazakistan <clears throat> büyük alan ama Türkmenistan, Özbekistan, işte Tacikistan onlar neye giriyor? Mezotopa girmiş oluyor. Mikrotop. Mikrotop dediğimiz arkadaşlar İsviçre, Jamaika, Jamaika var oldu Türkçe'ye bak. Jamaika, Kuveyt, Belçika. Sonra arkadaşlar başka ne diyebiliriz? Mesela burada ne diyebiliriz? İsviçre, Jamaika, Kuveyt, Belçika, Togo, Benin, Batı Sahra. Bunlar küçük küçük ülkeler bunlar işte mesela. Sonra aynı zamanda Papua Yeni Gine, sonra Doğu Timor, aynı zamanda işte <clears throat> bu tarz ülkeler mikrotop ülkeler, Küba'sı olur. Bunlar mikrotop ülkeler olmuş olur. Mini top. Mini top dediğimizde çok küçük alanlı olan. Vatikan, Monaco, San Marino, sonra Barbados, Singapur, sonra arkadaşlar Malta, Lesotho, başka ne gelir aklımıza arkadaşlar? Başka Letonya, yok Letonya olmuyor pardon. Başka. O şey Andorra mesela, Andorra olur. San Marino olur. Bunlar arkadaşlar nedir? Mini top dediğimiz küçük alanlı ülkelerdir diyeceğiz. Geldik siyasi coğrafyadaki görüşlere, hakimiyet teorilerine ama bence burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde buna değinelim. Çünkü çok şey olur arkadaşlar. Çok fazla uzamış olur videomuz. İki videoda ne yapacağız? Siyasi coğrafyayı bitirmiş olacağız. Bir sonraki derste <clears throat> siyasi coğrafya ile ilgili olan görüşlere bakacağız ki çok çok önemli. Banko sorunun geldiği bir yerdir ve çayını al, kahveni al, kitabını aç, tekrar kaldığımız yerde ne yapalım? Devam edelim. Bekliyorum. Hemen çabuk gel.